Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on dört Ağustos tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle ilgili gelişmeleri sizle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Nissan cephesi bu ay arkadaşlar resmen zam yapmaya doymadı. bir Ağustos itibariyle fiyatlar on sekiz bin zam yapmıştı. altı Ağustos itibariyle otuz bin lirayla yirmi bin lira arasında zam yapmıştı ve bugün, daha doğrusu iki gün önce arkadaşlar yine bir zam haberi var Nissan cephesine. Bu nereye gidecek ya da satışları nasıl etkileyecek size sorarım. Arkadaşlar Nissan Qashqai'larda başlangıç dizayn paket hariç bunun fiyatı aynı, zaten bu ay zam gelmemişti. Geri kalan tüm paketlerine elli beş bin liralık Qashqai'larda zam var arkadaşlar. Ayın başından itibaren topladığımız zaman yüz üç bin liralık bir zam yapıyor Nissan Qashqai'de. Juke cephesine de baktığımız zaman arkadaşlar Juke'un yaklaşık olarak dört paketinde kırk beş bin lira zam var. Yani altı Ağustos'ta on iki Ağustos'un arasında kırk beş bin liralık zam var. En full paketinde ise arkadaşlar altmış beş bin liralık zam var ve böylece baktığımız zaman e, Juke cephesine arkadaşlar yaklaşık olarak yetmiş beş seksen bin lira arasında da Ağustos ayına zam geldiğini görüyoruz ve Temmuz ayının fiyatları da burada var. Gördüğünüz gibi bizi takip eden arkadaşlar net bir şekilde farkları görecek. Ama siz başka takip yapmak isterseniz karar sizin. Burada her şey net. Kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.